Su zirvesi Çanakkale'de gerçekleşti. Aktivistler zirvenin sponsorlarının maden şirketleri olmasına <laughs> dikkat çektiler. Protesto ettiler haliyle bu durumu. Şimdi adı su zirvesi, sponsor maden şirketi. Sahnede konuşma yapmak isteyen aktivist Süheyla Doğan, bırakın konuşayım dedi. İzin verilmedi. Sonra ne oldu? Yaka paça sahneden indirmeye kalktılar efendim.
Zirve 17 Organizasyonu Kurulu'na plaketlerini takdim etmek üzere Sayın Valimizi bir
Çanakkale'de su zirvesi toplandı. Sponsorları protesto eden aktivist kadının yaka paça sahneden indirilmesi zirveye gölge düşürdü.
adına İl Müdürümüz.
Su zirvesinin sponsorlarının tamamına yakını maden şirketleri. Kazdağı Doğal ve Kültürel Varlıkları Koruma Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Süheyla Doğan ve aktivistler tepkili. Bu şirketlerin su zirvesine sponsor olmalarını istemediler.
TÜMAD, Lapseki'nin yeraltı sularına el koyan ve madene çeken şirket ve orada bir ekosistemi mahveden, ormanları mahveden bir şirket. Tüprak kim? Tahtalı Barajı'nın dibinde maden açan şirket. Kışladağ'da, FM Çukuru'nda yeraltı sularını mahveden, ekosistemi mahveden bir şirket. İşçi katili, çalışan katili bir şirket burada sponsorluk yapıyor. Orex kim?
Doğan sahnede konuşma yapmak istedi ama.
Ama yaka paça karga tulumba beni indirdiler aşağı. Diyecektim ki bu maden şirketleri sponsor olamaz. Paraları kirli. Eli kanlı şirketler içeride plaket alacak. Bu da kimin hakkı var?